Arkadaşlar herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Geçen hafta Penta faciasını yaşayan, içeride olan yatırımcılardan biri olarak Twitter tarafında, sosyal medya tarafında Penta üzerinde bir kakafoni var arkadaşlar. Herkes bir fiyat veriyor fakat rakamlarla konuşan çok fazla insan yok. Şimdi bir kere Penta arkadaşlar ne iş yapıyor ona beraberce bakalım. Penta bakın Acer, Adobe, Asus, Canon, Brother, Autodesk, Epson, H P, I B M, Huawei, Intel, Kodak, Lenovo, Logitech, Microsoft, M S I, Oki, SanDisk ve buradaki markaların arkadaşlar hepsini tek tek okumayacağım. Çoğuna dilim dönmüyor ve burada yorum yapan arkadaşların da çoğunun dili dönmüyor. Ben onu biliyorum. Bunların distribütörlüğünü yapıyor ve bunların satışlarını yapıyor arkadaşlar. Bakın burası önemli bir konu. Bakın burası önemli bir konu. Şimdi bu açıklamayı keşke yatırımcı ilişkileri hani birazcık daha usturuplu olarak yapsaydı, hepimizi rahatlatsaydı. Kapa girin, yatırımcı ilişkilerinin şu ana kadar attığı bir tane şey var, kap var. Ee, fiyatlarla vesaireyle bizim bir ilişkimiz yoktur. on yedi on sekiz tane de devre kesici attılar. Şimdi bu hisse seksen yedi liradan düştü arkadaşlar. seksen altı seksen yedi liradan düştü. Hisse fiyatı yirmi bir lira elli sekiz lira. Üstüne basa basa söylüyorum. Bakın kimsenin avukatlığını yapmıyorum. İçeride kalan yatırımcılardan bir tanesiyim. İnsanlar takipçi kasmak uğruna orada bazı yorumlarda bulunuyor. Bir sürü insan var. Arkadaşlar ben kendi adıma söylüyorum. Ben bu işleri daha önce yaşadım. Üstüne basa basa söylüyorum. Antrenmanlıyım. Ne alıp sattığını bilen bir adam. Fakat ne alıp sattığını bilmeden geçen hafta buraya girip veya evvelsi haftalarda buraya girip e, sıkıntı yaşayan insanlar var. Şimdi rakamlarla konuşmak gerekiyor. Bakın rakamlarla konuşmak gerekiyor. Şirketin piyasa değeri sekiz milyar dört yüz doksan iki milyon lira. Şirketin iki bin yirmi iki cirosu dokuz milyar yedi yüz seksen üç milyon lira. Yani şirket piyasa değerinin üzerinde bir ciro yapıyor. Satışların maliyeti dokuz milyar yirmi iki milyon lira. Ticari faaliyetlerinden brüt kar zarar yedi yüz altmış milyon lira. Bunlar zaten detaylı olarak var. Benim burada dikkat çekmek istediğim konu arkadaşlar bakın kaynaklar. Toplam yükümlülükler üç milyar yirmi bir milyon lira şirketin yükümlülüğü var. Toplam kısa vadeli yükümlülükler aşağı yukarı iki milyar dokuz yüz altmış iki milyon lira. Toplam uzun vadeli yükümlülükler şirketin uzun vadeli elli sekiz milyon iki yüz doksan üç milyon lira bir borcu gözüküyor. Varlıklar kalemine geçtiğimiz zaman arkadaşlar toplam varlıklar dört milyar dört yüz seksen yedi milyon lira gözüküyor. Kasada altı yüz otuz yedi milyon lira nakit para var.
Ticari alacaklar. İlişkili olmayan taraflardan ticari alacaklar. Arkadaşlar iki milyar beş yüz on yedi milyon lira. Stoklar bir milyar yirmi sekiz milyon lira. Az önce gösterdiğim markaların bakın distribütörlük bedelleri, bayi ağları vesaire bunlara fiyat biçmiyorum arkadaşlar. Kasada altı yüz otuz milyon lira para var. bir milyar yirmi sekiz milyon lira bir stok gözüküyor. Bunların en son ne zaman değerlemesi yapıldı? Buradaki rakamlar ne kadar şey reel onları bilmiyorum. Fakat Türkiye enflasyonist bir ortamda biliyorsunuz. Yani buradaki rakamlar işte hani buradaki enflasyonun baz etkisi hesaplandı hesaplanmadı onu tam bilmiyorum. iki buçuk milyar kısa vadeli ticari alacak. Kasada da altı yüz otuz yedi milyon lira para var. Ve arkadaşlar şirket bir yıllık cirosunun bakın bir yıllık cirosunun altında şu anda piyasa değerine sahip. Şimdi arkadaşlar bakın herkes bir şeye bir fiyat veriyor. Şimdi burada bazı insanlar keşke bu açıklamalara bakın. Yatırımcı ilişkileri şu anda devre kesici dışında herhangi bir şey atmıyor. Yapılanlar gerçekten hoş değil. S P K da bu işe müdahale etmedi. Bir sürü insan mağdur. Ben kendi adıma antrenmanlıyım arkadaşlar. Benim böyle bir sorunum yok. Fakat sen burada bu hisse senedine bir fiyat verip e, oturduğun organın üzerinden e, bunlara bakmadan bir fiyat veriyorsan burada bir sürü insan yatırım yaptı. Hafta sonu belki bakın ben kendi adıma söylemiyorum arkadaşlar. Ben ilk defa kalmıyorum. Ben her zaman söylüyorum. Ben ne alıp sattığımı bilen bir adamım arkadaşlar. Bu daha aşağılara gelir mi teknik olarak? Gelir. Bakın. Fakat ben ne alıp sattığımı biliyorum. Şimdi geçen hafta bir facia yaşanmış. Hisse senedinde borsa tarihinde olmayan bir şey olmuş. Sanki e, deprem bölgesinde bunun fabrikası var. Veya pandemide böyle bir şey yaşayan var mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben pandemide böyle bir şey görmedim. Pandemide bile üsturup vardı. Ya bilmediğimiz bir şey oluyor arkadaşlar. Bakın ben ona bir garanti veremem. Ya bilmediğimiz bir şey oluyor ki benim umurumda değil. Ben bugüne kadar hep rakamlarla, grafiklerle iş yapmış bir adamım. Ama şimdi sosyal medyada da bir şeylere bir fiyatlar veriyorsunuz. Arkadaşlar bakın bazı rakamları vermeniz gerekiyor. Bunun vebali var. Bunun vebali var. Bu arada üstüne basa basa söylüyorum. Kimsenin avukatlığını vesairesini yapmıyorum. Bunları yapmak yatırımcı ilişkilerin işiydi. Keşke bunları çıkıp yatırımcı ilişkilere anlatsaydı. Yatırımcı ilişkilere bakın telefonla bir haftadır ulaşamadığını söyleyen insanlar var. Sosyal medyadan takip ediyorum. Ben yirmi yıldır bu piyasadayım. Bugüne kadar arayıp da yatırımcı ilişkilerinden kimseyle görüşemediğim bir firma olmadı. Buradaki arkadaşlar mail atın diyor. Ya bunlar hoş şeyler değil arkadaşlar. Bunlar hoş şeyler değil. Bu Ülker grubunun kağıdı. Bugün Murat Ülker işte Türkiye'nin en zengin adamı bilmem ne diye lanse ediliyor. Yani bunlar olacak işler değil. Yani bu Ülker markasına da zarar veriyor. İnsanların Ülker'e duyduğu güvene de zarar veriyor. Şeye de zarar veriyor. Yarın öbür gün burada devran değişir. Bu leke kalır. Bakın bu leke kalır. Benim burada kendi adıma söylüyorum arkadaşlar. Kimseye yatırım tavsiyesi vesaire vermiyorum. Bakın aşağılara gelir mi? Gelir. Ama Bir şeye fiyat veriyorken biraz da rakamlarla konuşmak gerekiyor. Şimdi iki milyar beş yüz yirmi dört milyon lira ticari alacağı olan bir firmadan bahsediyoruz. Bakın kasasında altı yüz otuz yedi milyon lira nakit var. bir milyar lira stok gözüküyor ve bu stok arkadaşlar en son ne zaman değerlemesi yapıldı biliyorsunuz. Stokların belli dönemlerde değerlemesi yapılıyor. Ee, bu stokların en son ne zaman değerlemesi yapıldı? Yapıldı mı yapılmadı mı bunları tam olarak bilmiyorum. Yapılmadığını varsayıyorum. E zaten burada gayrimenkulleri saymıyorum. Bakın. Şirketin dağıtım ağını, bayilik ağını, distribütörlüklerini saymıyorum. E şirket bir yıllık cirosunun altında fiyatlanıyor. on lira, on bir lira, dört lira, beş lira, yedi lira, sekiz lira fiyat veren arkadaşlar var. Arkadaşlar bakın burada insanlar bazıları ne alıp sattığını biliyor. Keşke diyorum bu açıklamayı yatırımcı ilişkileri yapsaydı. Ee, ama e, ben burada bir kakofoni var. E, kendi adıma böyle bir video çekmeyi uygun gördüm. Yapılan hoş mudur değil midir? Onların zaten takdirini size bırakıyorum arkadaşlar. O konuda benim söyleyecek bir şeyim yok. Burada bir operasyon yapıldı. E, belli gruplar tarafından. E, biz de içeride kaldık. Bakın bir internet sitesinde haber çıktı. Şirket bizim bununla ilişkili bir şeyimiz yoktur dedi. Arkasından satışlar geldi. Açığa satan firma son bir aydır açığa satan veya tabanlarda işlem yapan firma Twitter hesabımdan paylaştım. Ocak sonundan beri penta güzellemesi yapıyor. Ama şimdi dönüp de yani rakamlara baktığımız zaman yani buna böyle fiyatlar vermek de hoş olmuyor arkadaşlar. Ben sadece nacizane bir video çekip durumu rakamlarla dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ee, dediğim gibi arkadaşlar panik içerisinde bir sürü insan var. Lütfen hani bir fiyat veriyorken işte e, şirketin battığı konuşuluyor arkadaşlar. Bilmem ne konuşuluyor. Bakın ben rakamlarla konuşuyorum. İçeriden vesaireden oradan buradan bildiğim bir şey yok arkadaşlar. Rakamlar şu anda bana bunu diyor. Rakamlar bana şu anda bunu diyor. Bu kağıt Türkiye'nin en zengin, bu hisse Türkiye'nin en zengin adamına ait. Distribütörlük yaptığı firmalar ortada. Bu iş çocuk oyunu değil arkadaşlar. Yani rakamlarla fiyat vermek gerekiyor. Hani şey gibi bu, bu firma buradan buraya gitti, oradan oraya gitti. Ya iyi oradan oraya gitti de e, yani bunun da bir nedeni var. E, bilançolar nasıl hesaplanıyor ki? Geçen bir şeyde yine bir haber çıktı. Bilançolar sanki bu şirket Amerika'daymış gibi dolarla fiyatlanıyor vesaire denildi. E, döviz, Amerikan doları bazında bir artış yok. Eğer dolarla hesaplanıyorsa buradaki bilançolar, buradaki kar reel mi değil mi? Bunlara bakmamız gerekiyor. Yani arkadaşlar bunların distribütörlüklerinin vesairenin bedeli var. Bu dağıtım ağının bir bedeli var.
Yani burada bir şey söylüyoruz ama bir sürü mağdur insan var. Ve bakın ben kendi adıma çok rahatım arkadaşlar. Ben ilk defa borsada terste kalmıyorum. Ben ne alıp sattığını bilen bir adamım. Ama şimdi adam zaten zararda. altmış liralardan yetmiş liralardan mal pazarlayan adamlar var. Tweetlerini silmemişler. Tweetleri duruyor. altmış beş yetmiş lirada üç yüz lira üç yüz elli lira hedef fiyat veren adamlar. Şimdi küçük yatırımcının yanındayım, yanındaymış gibi orada bir şeyler paylaşıyor. Ya bunlar olmaz arkadaşlar, bakın. Bunlar olmaz. Rakamlarla konuşmak lazım. Dersin ki ya burada bu var, burada bu var. İşte ben dilimin döndüğünce anlatıyorum. bir milyar stok var. iki buçuk milyar lira. Ticari alacak var. Yükümlülüklerini az önce gösterdim. Bu kadar da yükümlülüğü var. Gayrimenkulleri saymıyorum. Distribütörlük ağını saymıyorum. Oradaki markaların dağıtım ağının bedelini saymıyorum. Arkadaşlar bakın bunlar çocuk oyunu değil. Çocuk oyunu değil. Şirketin piyasa değeri bir yıllık cirosunun altında. Piyasa değeri, defter değeri eyvallah. Karlılığı eyvallah. Tamam, bunlar düşüktür, yüksektir, odur, budur, bilmem nedir. Halka açıklık oranı arkadaşlar, halka açıklık oranına baktınız mı? Oradan oraya gelmiş. Eyvallah. E, piyasa bunu fiyatladı. O vardı, bu vardı. Daha aşağılara rakam olarak gelebilir mi? Gelebilir. Ama yani burada da bir şey söylüyorken işte e, biraz da rakamlarla konuşmak gerekiyor. Böyle bir video çekme gereği duydum arkadaşlar. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Başınızı şişirdiysem hepinizden özür dilerim. Dediğim gibi bakın üstüne basa basa söylüyorum. İçeride geçen hafta kalan yatırımcılardan bir tanesiyim. Ama bir şey söylüyorken de hani biraz dikkatli olmak lazım. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.